Evdeki Menüm kanalı takipçileri, sizler için çok güzel, efsane bir karışık pizza yaptık. Daha önce sizlere pizza hamuru nasıl yoğrulur onu videosunu yayınladık. Pizza hamuru nasıl açılır onu yayınladık. Ve şu an en son hamlelerini gösterdik. Pizza içeriği sırasıyla nasıl dizilir onu gösterdik. Ve de pişimini sizlerle paylaşacağız. En son videomuzda efendim görüyorsunuz, pizza hamuru içeriği sırasıyla nasıl dizilir gösterdik. Pizza hamurumuzu yoğurduk. Pizza hamurumuzu elle açtık. Ondan sonra sırasıyla sosumuzu sürdük. Görüyorsunuz, hamurumuzun kenarlarında sosu gözüküyor. Şöyle efendim. Üzerine kaşar koyduk. Kaşar koyduk. Ondan sonra salam, sosis, sucuk, mısır, al biberimiz, yeşil biberimiz, bütün ürünlerimizi sırasıyla ilave ettik. Sos, salam, sosis, sucuk dedik. Mısır, zeytin, iki çeşit biberimizden en son kaşarımızı da söyleyelim. Görüyorsunuz efendim, karışık pizza iç harcı sırasıyla yaptık. Siz değerli takipçilerimiz için bizi takip etmeye devam edin efendim. Şu an değerli takipçilerimiz, sizin için pizzamızı fırınımızdan şöyle çıkarıyoruz. Elimizde bir aparat. Pizzamızın piştiğine bakacağız. Elimiz yanmasın diye daha önce hazırlamış olduğumuz bir bezimiz. Şöyle yakın çekim yap. Şöyle. Görüyorsunuz efendim. Şu an şöyle kenarından kaldırıp bakıyorum. Altına. Siz benden önce bakın, pişmiş mi? Bir de ben bakayım şu kenarından. Oo, çok güzel bir şekilde pişmiş. Görüyorsunuz efendim. Fırınımızı kapattık. Her şeyden önce emniyet. Fırınımızı kapatıyoruz. Şöyle en sonlara getiriyoruz. Fırınımız kapandı. Fişini çekmeyi unutmayın. Şu an pizzamızı güzelce yapılışını, her şeyini gösterdik. Pizzamız şu an sıcak efendim. Biraz dinlemeye aldık. Dinlendikten sonra siz değerli takipçilerimiz için pizzamızı keseceğiz. Takip etmeye devam edin efendim. Pizzamızın güzelliğini, şeffaflığını gördünüz. Pişimini de şu an dinlenmeye aldık. Biraz soğusun. İnşallah sizlerle beraber yiyeceğiz.
Şöyle tepsimizden pizzamızı daha başka bir tepsiye indiriyoruz efendim. Gördüğünüz gibi pizzamızı şu an keseceğiz. Sizlerle beraber şu bir herhangi bir pizza keseceği her marketten alabilirsiniz. Görüyorsunuz nasıl çıtır güzel bir şekilde şöyle efendim. Bölüm bölüm. Şu şekilde bölüyoruz. Dilimlerimizi biraz büyük tutuyoruz. Bir tanesini fazla dilimlemiyorum. Pizzalarımız dilimlendi. Üzerine şöyle daha önce kızartmış olduğum patatesi atıyorum efendim. Ketçap mayonezimizi atıyoruz. Şu şekilde. Kusuruma bakmazsanız, müsaade ederseniz pizzamın ilk tadına ben bakmak istiyorum. Biraz abartı oldu. Altındaki şeffaflığı pişimi de görüyorsunuz efendim. Çok güzel bir şekilde pişti. Altı, üstü pişkin, kızarık. Kusuruma bakmayın. Evimdeki kanalımı, evimdeki menüm kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı izlemeye devam edin. Çok özür dileyerek ürün kalite hizmetini ben yapmak istiyorum. Bir tadına bakmak isterim. Çok güzel. Videolarımızı baştan sona kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ürün hizmet kalitesi çok güzel, lezzetli. Sizlere de tavsiye ediyorum. Fahiş fiyatlar verip markaların peşinde koşup çok para harcamanıza gerek yok. Evinizde çocuklarınız ve sizin için çok güzel, eğlenceli bir şekilde bir aktive sağlayarak pizzanızı kendiniz yapabilirsiniz. İyi günler efendim.